Çoko Çocuk.
Kırmızı balık gölde sallana sallana yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni alacak, kovasına atacak. Kırmızı balık koş koş, kırmızı balık koş koş koş. Kırmızı balık gölde sallana sallana yüzüyor. Dalgıç amca arkanda sana doğru geliyor. Kırmızı balık dinle, sakın geri dönme. Dalgıç seni tutacak, filesine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç amca arkanda sana doğru geliyor. Kırmızı balık dinle, sakın geri dönme. Ahtapot kardeş gelecek, sana yardım edecek. Kırmızı balık bak bak, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde sallana sallana yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni alacak, kovasına atacak. Kırmızı balık koş koş, kırmızı balık koş koş koş. Kırmızı balık gölde sallana sallana yüzüyor. Dalgıç amca arkanda sana doğru geliyor. Kırmızı balık dinle, sakın geri dönme. Dalgıç seni tutacak, filesine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç amca arkanda sana doğru geliyor. Kırmızı balık dinle, sakın geri dönme. Ahtapot kardeş gelecek, sana yardım edecek. Kırmızı balık bak bak, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.